Merhaba gönül dostları. Kıymetli arkadaşlar.
Evet.
Yanık bazlamayı görüyorsunuz.
Yanığını gösterme.
He. Evet. Meşhur yanık börekçi, yanık bazlamacı Ayşe. İşte görüyorsunuz. Soğanlar pişiyor. Enişte Bey ateşin başında.
Bunu nereye koyayım?
Onun da içine atacağız. Şimdi onu alalım gel.
Bak bunu güzel pişireceğim.
Ee, bunu güzel pişireceğiz.
Bunları mı?
Semaverimiz yanıyor.
Şeylerden Mihriban kabuklarını aç şöyle.
Burası Kadir babamın yatağı. Nerede babam?
Aç derken nasıl açmak ne?
Ha, abdest alıyor, namaz kılacak.
Oralarını gör.
Aşağıda tam.
Yağmur geliyor hadi.
Suyum var.
Çabuk.
Yağmur da gökte gürlüyor. Ha, yeri bil, yeri bildirmedik. Yeri e, Çataloluk.
Çabuk.
Değirmenci Uşağı tarafı Feke'nin. Söyleme, ye, mekan bildirilmez. Değil mi? Herkes merak etsin nere olduğunu, doğru söylüyor. Hiçbir videoda şey söylemiyorlar. Yer söylemiyorlar.
Vay namussuzlar vay.
Doğanın, tabiatın güzelliklerine bakın. Şuradan birkaç tane orman.
Burada var ya üç ay kalacağım, üç ay.
Aha, <laughs>
He he he.
Vallahi üç ay kalacağım.
babam üç ay.
Sen üç gün durabildin mi acaba?
Baba burada sana bir şey olmaz ha.
He, burada bana bir şey olmaz ya.
Karışana gitti hasta oldu.
Isın ısın.
Oo.
Gel gel babam ısınıyor.
Buranın havası hiçbir yerde yok.
Ya günü sıcak.
Abdest aldın mı?
Ha.
Kıbleyi biliyor musun?
Yok.
Kıble.
Çanak antene bakın çanak.
Kıble bu taraf herhalde.
Çanak anten yok. Televizyon, elektrik yok ki burada çanak anten olsun.
Bak, bak şeyde
Elektrik olmaz olur mu?
yukarıda şeyler var.
Allah Allah, tereyağıyla yağlan ya şunu.
Yani.
Yok.
Vallahi adam tansiyonum var diye tereyağı diyor ondan sonra.
Ulan tansiyon mu olur burada ya?
He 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 biraz sonra görürüm ben seni.
Gerçek olmaz ya.
Yok yok olmaz.
Olmaz olmaz Hasbi amca.
Olur.
Tamam tamam yok.
Olmaz olmaz tansiyon falan.
Yağmur yağıyor ama.
Vallahi elinizi çabuk tutun ha. Rezil olur. Burada barakalı açıksa girek içeri.
Şu çardak boşmuş.
Adam diyor ki gelebilirsiniz diyor.
Eh?
Havayı pişirek de dur hele dur.
Girebilirsiniz istediğiniz gibi diyor.
Eh.
Sahipleri izin verdi. Değil mi?
Sahipleri değil de konu komşu biliyor.
Hadi kızım hemen sıkın hazır olsun.
Sahibiymiş. Sahibiymiş orası ki.